Melekler deyince aklınıza ilk ne geliyor? Belki de böyle yanakları tombul, kanatlı bebekler değil mi? İşte bugün bu popüler imajı bir kenara koyup İslam'ın temel metinlerinde meleklerin aslında kimler olduğunu hep birlikte keşfedeceğiz. Yani o filmlerde, tablolarda gördüğümüz melek figürlerini bir anlığına unutalım, gelin bakalım bu varlıklar hakkında kaynaklar bize ne söylüyor? Gerçekten de bambaşka bir tabloyla karşılaşacağız. Peki yol haritamız ne olacak? Önce meleklerin en temel doğasına, yani o mutlak itaatlerine odaklanacağız. Sonra bu itaatin getirdiği çok özel bir ibadet şekli var. Haşyetten doğan ibadet, ona bakacağız. Allah'ın kızları gibi yanlış bir inancın neden ve nasıl düzeltildiğini göreceğiz ve son olarak da kulluğun zirvesini gösteren inanılmaz bir örnekle bitireceğiz. O zaman ilk bölümle başlayalım. Temel doğaları, mutlak itaat. Çünkü gerçekten de her şey ama her şey bu özellikle başlıyor. İşte İslam'a göre melekleri tanımlayan en temel ilke tam olarak bu. Onlar Allah'ın kendilerine emrettiğine karşı gelemezler. Yani isyan etmek, emri sorgulamak, bunlar onların doğasında, adeta programlarında olmayan şeyler. Peki bu ne demek oluyor tam olarak? Şu demek, bir meleğin itaati bizim gibi bir seçim sonucu değil, tamamen doğuştan gelen bir özellik. Onlarda insanı günaha sürükleyebilen o nefsani arzular, yani şehvet yok. Bu yüzden de Allah'ın emrini yerine getirmek, onlar için bizim nefes alıp vermemiz kadar doğal ve zahmetsiz bir eylem. Bu durumda tabii akla çok ilginç bir soru getiriyor, değil mi? Madem seçim şansları yok, o zaman meleklerin yaptığı ibadetin anlamı ne? Bizimkinden farkı ne? İşte şimdi bu konunun inceliklerine dalalım. İşte tam bu noktada karşımıza çok ilginç bir teolojik tartışma çıkıyor. Bazı alimler diyor ki, meleklerde arzu ve nefisle mücadele olmadığı için onlar bizim anladığımız manada sorumlu, yani mükellef sayılmazlar. Ama daha yaygın olan bir diğer görüşe göre onların sorumluluğu çok daha farklı bir boyutta. Haşyetten, yani Allah'ın mutlak gücü ve azameti karşısında duydukları o derin saygı ve korkudan kaynaklanıyor. Hatta bu, ibadetin en yüksek şekli olarak kabul ediliyor. Zaten Kur'an'da bu ikinci görüşü destekliyor gibi. Bakın ne diyor? Onlar üstlerindeki Rablerinden korkarlar. Buradaki korku bir cezalandırılma korkusundan ziyade Allah'ın o sonsuz büyüklüğü karşısında duyulan derin bir hayranlık, saygı ve evet, haşyet. İşte onların ibadetlerinin arkasındaki asıl itici güç de tam olarak bu. Gelelim üçüncü konumuza. Bu bölüm, meleklerin statüsüyle ilgili çok yaygın ve köklü bir yanılgıyı düzeltmekle ilgili. Hayır, onlar Allah'ın kızları falan değil.
Kur'an bunun yerine çok daha hassas ve güçlü bir ifade kullanıyor. İbadun mukramun, yani şerefli kullar. Bu tanım gerçekten harika çünkü aynı anda iki şey birden yapıyor. Hem meleklerin ne kadar değerli, ne kadar onurlu varlıklar olduğunu vurguluyor, hem de onların nihai statüsünün bir aile üyesi değil, bir kul olduğunun altını çok net bir şekilde çiziyor.
İşte bu ayet, o eski yanlış inancı kesin bir dille reddederken, melek-Allah ilişkisinin çerçevesini de mükemmel bir şekilde çiziyor. Diyor ki, onlar sözle onun önüne geçmezler ve yalnızca onun emriyle iş yaparlar. Yani kendi başlarına bir inisiyatif alma, bir fikir beyan etme durumları kesinlikle yok.
Yani mükemmel kulluğun kuralları aslında bunlar. Asla yaratıcından önce konuşma, sadece ve sadece onun emriyle hareket et, haddini, sınırını bil ve sana verilen emirlere asla itiraz etme, hatta öneride bile bulunma. Bu, kelimenin tam anlamıyla kusursuz bir teslimiyetin tanımıdır.
Şimdi, şu ana kadar konuştuğumuz her şeyi özetleyen ve adeta tek bir karede resmeden son ve çok güçlü bir örneğe bakalım.
Bu aslında çok kişisel, çok insani ve dokunaklı bir an. Peygamber Efendimiz kendisine vahiy getiren en yakın dostlarından biri olan Başmelek Cebrail'e bir sitemde, bir ricada bulunuyor. Neden daha sık gelmiyorsun diye soruyor. İşte bu cevap aslında her şeyi özetliyor. Peygamberin bu samimi arzusuna rağmen, meleklerin en yücesi olan Cebrail'in bile kendi iradesiyle hareket etme gibi bir yetkisi yok. Onun gelişleri de gidişleri de tamamen ve sadece Allah'ın emrine bağlı. İşte bu, o mutlak kulluğun en parlak, en net kanıtıdır. O zaman gelin bu bölümü zihnimizi biraz harekete geçirecek bir soruyla kapatalım. Eğer meleklerin mükemmelliği seçim şanslarının olmamasında, yani mutlak itaatte yatıyorsa, biz insanlara verilen bu seçme özgürlüğü, yani özgür irade, bizim kendi amacımız, kendi kulluğumuz ve kendi mükemmelliğimiz hakkında bize ne anlatıyor olabilir? Bence üzerine epey düşünmeye değer.